Birbirinizin gerçek yüzlerini göreceksiniz. İşte benim tek tesellim bu.
Sanırım arayan tanıdığı biriydi.
Kimdi?
Herkese selam, bugün sizler için Üç Kız Kardeş altmış dördüncü bölüm ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türkan, her türlü belirsizliğe rağmen, gelecekteki muhtemel olaylardan duyduğu korkuya karşın kalbinin iç sesine kulak verir ve Somer'e yönelir. Diğer yandan, Rüçhan'ın uyanışı Korman ailesi için bir sevinç kaynağı olurken, Türkan'ın dünyasında çıkışı olmayan bir kabus haline gelir. Somer, annesine kötülük yapanın peşinden adım adım ilerlerken, Türkan köşeye sıkışmış bir şekilde Kartal ile konuşur. Kartal'ın bu olaya karşı tavrı kesin ve nettir. Dönüş yolunda Serdar'dan kalan kalp kırıklığıyla mücadele eden Türkan, Uzay'ın sağladığı destekle ayakta kalır ve tedavisinin devam etmesi için elinden geleni yapar. Üç Kız Kardeş dizisini çok seviyoruz ve Doğa'yla Fatih asla ayrılmasın diyenler yorumlarda belirtsinler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.